Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama soruyor. Ya Cebrail, gelirimi, kazancımı nasıl arttırabilirim? Ne yapmalıyım? Cebrail aleyhisselam her zaman abdestli ol buyuruyor. Peygamberimiz ya Cebrail, öldükten sonra kabrimin dar gelmemesi için ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail devamlı Tebareke, Mülk suresini oku diyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, zengin olmanın yolu nedir diye soruyor. Cebrail, Müzemmil suresini her akşam oku diye buyuruyor. Peygamberimiz ya Cebrail, namazlarda Allah'ın huzurunda gibi olmak için ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail, abdest almaya titizlik göster ve devamlı abdest al buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, ben insanların en akıllısı olmak istiyorum, ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail aleyhisselam Allah'tan kork diyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, Allah'ın yanında en sadık kul olmak istiyorum, ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail aleyhisselam gece gündüz Kur'an oku buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, her zaman hakkın yolunda olmak istiyorum, ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail aleyhisselam Allah rızası için iyilik yap buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, halkın gözünde küçülmemek için ne yapmalıyım diye soruyor. Cebrail aleyhisselam nefsine hakim ol buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, ömrümün uzun olması için ne yapmalıyım diye buyuruyor. Cebrail aleyhisselam Allah'a hamd et buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, cehennemin ateşinden nasıl korunabilirim, ne yapmalıyım diye buyuruyor. Cebrail aleyhisselam diline, gözüne, eline, beline hakim ol buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, günahlardan nasıl arınabilirim diyor buyuruyor. Cebrail aleyhisselam Allah yolunda tövbe et ve çok ağla buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, ağır bir insan olmak için ne yapmalıyım diye buyuruyor. Cebrail aleyhisselam hiç kimseden hiçbir şey isteme buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, iffet perdemin yırtılmaması için ne yapmalıyım diye buyuruyor. Cebrail aleyhisselam kimsenin ayıbını ortaya koyma buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz ya Cebrail, kıyamet korkusunu nasıl atlatmalıyım diye soruyor. Cebrail aleyhisselam yemekten ve uykudan önce Allah'ı zikret buyuruyor. Değerli arkadaşlar, Cebrail aleyhisselam ile sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin arasında geçen bu diyalog aslında biz insanların bu sorulara nasıl cevap vermesi gerektiğiyle alakalı güzel bir örnek sadece. Yoksa sevgili Peygamberimiz bu soruların cevabını zaten biliyordu. Ama bizlere örnek olsun diye Cebrail'le böyle bir karşılıklı konuşma gerçekleştirdi. Ne mutlu ki Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidenlere. Ne mutlu ki öteki alemde ona komşu olmak için bu dünyada salih ve güzel amel işleyenlere.